Hakemden işaret geldi. Deniz, Deniz kaleye doğru.
Hadi.
Top dışarıda. Son bir gayretle Shomurodov çevirmek istedi ama çabası yetmedi.
Vazgeçeceğim sonra. Ben sana bir
Shomurodov kafayla dokundu ve top avuta çıktı.
Yarın kahvaltıya gidiyoruz dayımla. Evde kahvaltı yapamayız. Ne zaman? Sabah sabah. Evde anne.
Uğurcan. Da Costa. Şalay Kaluzinski'nin pozisyonunu bozuyor Berkan. Barış Alper'e doğru. Ebosele peşinde Barış Alper'in. Ebosele. Bir kez daha faul. Leo Duarte. Muhammed. Baskı devam ediyor Torreira'dan. Muhammed. doksan artı beşe girdik. doksan artı beşinci dakikaya. Opoku. Operi. Kemen. Duarte. Tekrar Kemen. Opoku. Operi çizgide. Ortaya doğru. Leo Duarte. Deniz. Duarte. Kemen. Opoku. Kemen aradan Da Costa'yı düşündü. Operi şimdi. Atan yönünü değiştiriyor Operi. Ebosele. Yine ikili mücadeleye girdi. Kazandı, yaptı ortayı. Kafayla müdahale ediyor Abdülkerim. Atak devam ediyor. Leo Duarte şimdi de. Leo Duarte'nin ortası Shomurodov. Topu aşıyor. Ve hava topu mücadelesinde faul kararı var. Bertuğ'un pozisyonu. Leo Duarte'nin ortası. Ceza alanı içinde yaşananlar. Kaan yükselmişti ve burada Kaan'ı ittiğini işaret ediyor Bertuğ. Atilla Karaoğlan.
Duarte, Lemina, Osimhen. Ebosele, Osimhen mücadelesi devam ediyor. Osimhen topu saklama çabasında. Ebosele taç. Ceza alana doğru Duarte, dönen top Yunus'un önünde. Kontrol etti. Açı kayboldu. Girdi içeriye. Çevirmek istiyor ama Operi. Ardından oyun sürüyor. Şimdi Kaluzinski. Bertuğ'dan önce Abdülkerim. Uğurcan. Maç bitti sevgili seyirciler. Kazanan Galatasaray. Trendyol Süper Lig'de lider Galatasaray dokuzuncu haftada Rams Başakşehir'i iki bir mağlup etti. İki teknik direktör Okan Buruk ve Nuri Şahin, maça damga vuran isim Leroy Sané attığı gollerle, ikinci golde asisti yapan Gabriel Sara yanında ve Galatasaray haftayı kayıpsız atlatıyor. Puanını böylece yirmi beşe yükseltiyor. Rams Başakşehir iyi başlayamadığı sezonda altı puanda kaldı. dokuzuncu hafta sonunda. İlk yarıda pozisyon anlamında Galatasaray istediğini aldı. Savunmada dikkatli bir Rams Başakşehir ama hücumda etkinliği hiç olmadı. İkinci yarı bambaşkaydı. Rams Başakşehir golcüsü Shomurodov'la bir birin sevincini yaşasa da sadece bu sevinç iki dakika sürdü ve ekrana gelen Leroy Sané hem kendisinin hem takımının ikinci golünü atarak galibiyeti getiren isimlerden biri oldu. İki kaleci Muhammed ve Uğurcan görüntüde şimdi de. Burada yayınımızı bitiriyoruz ama özel yayınımız İstanbul'da merkez stüdyolarımıza devam edecek. Yayında görevli tüm arkadaşlarımla birlikte sizlere iyi akşamlar dilerken sözü değerli meslektaşım Gültekin Onay ve kıymetli konuklarına bırakıyorum. Hoşçakalın.
Değerli futbol severler, tekrar birlikteyiz Süper Lig programında. Dört karşılaşma Trendyol Süper Lig'de milli aranın ardından başladı. Dört karşılaşmayla başladık Süper Lig'e ve bu dört karşılaşma geride kaldı. Lider Galatasaray Başakşehir karşısında hata yapmadı. Deplasmanda iki bir kazandı. İlk yarıda oldukça etkili bir oyunu vardı Galatasaray'ın. Güçlü bir oyunu vardı. Rakibine hiç şans vermedi. Burada İlkay çok güzel döndü. Savunma arkasına Sané'ye bir pas. Sané bir sıfır öne geçiriyor Galatasaray'ı. Asist İlkay Gündoğan. Gol Leroy Sané. Manchester City'de de birlikte oynadılar. Birbirini iyi tanıyan bir ikili. Ve Başakşehir burada Shomurodov'la golü buluyor. Bir birlik eşitlik var karşılaşmada. elli dokuzuncu dakika. Shomurodov golcüsü Başakşehir'in takımını öne geçirdi. Bu ikili mücadele top Galatasaray'da Torreira çabuk kullandı. Savunma arkasına yine sarkan Sané. Bu kez pas Sara'dan, çok iyi bir pas. Ve çabukluğunu da burada kullanıyor Sané. Topu ağlara gönderdi ve Galatasaray yediği golün iki dakika sonrasında tekrar üstünlük sayısına ulaştı iki birlik skorla.
Ee, ne yapayım? Ücretsiz mi? Kesici abi. Ee, yani?
Maçtan sonra da Sané taraftarın çağrısına bu şekilde cevap verdi. Arkadaşlarıyla galibiyet sevincini bu şekilde yaşadılar doksan dakikanın ardından. Evet, bir reklamımız var. Reklamların ardından Süper Lig programı başlayacak.
Hayatı uzun bir yürüyüşe benzetsen, en duygusal kilometre taşlarında. İlk aşk, yeni bir yıl, yeni bir yaş ve o en büyük adım, en büyük evet, en önemli anların rengi Blue Diamond.
Yüzde bir virgül doksan dokuzdan başlayan faiz oranlarıyla krediniz Denizbank'ta sizi bekliyor. Eğitim, beyaz eşya ya da mobilya. Tüm ihtiyaçlarınız için kredinize mobil Deniz, internet bankacılığı veya şubelerimizden hemen başvurabilirsiniz.